Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Tufan. Bugünkü videomuzun konusu ise okul öncesi ÖABT'ye çalışırken hangi kaynaklardan yararlanmalıyız, hangi YouTube kanallarını izlemeliyiz ya da hangi soru bankalarını çözmeliyiz? Bu gibi tavsiyelerin yer aldığı belli başlı içerikler. O zaman buyurun başlayalım. Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Belli başlı kesimden, belli başlı insanlardan şunu duyabilirsiniz. Ben hiç konu anlatım kitabı almadım ve kazandım. Yani olabilir. Neden olmasın? Yapabilmiştir belki. Buna bir şey demiyorum. Ama siz yapmayın. Yani benim tavsiyem naçizane budur. Konu anlatım kitaplarını zaten çok sık öneren bir insan değilim. Ama elinizin altında bulunması gereken bir mücevherdir onlar. Bu yüzden arkadaşlar size iki tane kitap önerebilirim bu konuda. Neden diye sorarsanız. Arkadaşlar PEGEM ve TKM'nin konu anlatım kitapları gerçekten etkili bir şekilde size belli başlı bilgileri verecek düzeydedir. Bakın detaylı demiyorum. Yani özüne o kadar derin inmiş kitaplar demiyorum. Ama size yeterli seviyededir diyorum. Size zaten konu anlatım kitaplarında boğulmamanız gerekir. Yani öyle okuya okuya yapabileceğiniz bir sınav değildir KPSS. Sizin genel ve güzel anlatımla, yani sizin kafanızda kalacak şemalarla anlatımla böyle etkileyebilecek kitaplar lazımdır. İşte PEGEM ve TKM bunları başarmış kitaplardır. Arkadaşlar PEGEM zaten ÖABT'nin çoğu kaynağına ev sahipliği yapan bir yayındır. Bu yüzden PEGEM'i şiddetle elinizin altında bulundurun. TKM ise güzel kavram haritalarıyla, güzel nokta atışlarıyla sizlere farklı bir konu anlatım hazzı yaşatan bir kitap serisidir. Yanlış hatırlamıyorsam iki parçadan oluşuyor. Bir de el kitapçığı vardı. Yani böyle bir noktada sizlere yeterli olabilecek iki düzeyde bir kitaptır. Ben ikisini birden alın demiyorum. Ama alacaksanız bu ikisinden bir tanesi almanızı şiddetle öneririm. Peki gelelim soru bankalarına. Arkadaşlar belli başlı bir kesim de vardır ki bunlar da der ki ben sadece soru bankası çözerek kazandım. Olabilir. <laughs> Tekrardan böyle insanlara hiçbir şey söylemiyoruz. Olabilir. Ama soru bankasıyla sınav kazanmak yani arkadaşlar mümkün değil gibi geliyor bana. Çünkü soru bankaları sizin daha çok konuyu anlamanızı sağlayacak, konuyu daha çok özümsemenizi sağlayacak noktada yardımcı olan kesimdir yani. Yardımcı olacak araçlardır. İşte bu yüzden soru bankalarında çok uç ya da hepsini birden çözeyim mantığıyla hareket etmeyin. Ha, çözebiliyor musun? Hepsini alabilecek gücün var mı? Al, çöz. Bunu öneririm. Çünkü ben her zaman bol soru çözme taraftarıyımdır. Ama bütçen yeterli değilse, bütçenin limiti darsa. O yüzden arkadaşlar size bir sıralama yaptım. Bu sıralamadan istediğinizi de alabilirsiniz. Benim dediğim tarzda da alabilirsiniz. Bir bakın ne düşünürsünüz? Karar zaten sizin. Ben ilk olarak Kindergarten'ı yazdım. Arkadaşlar Kindergarten Gerçekten çok sade bir soru bankası. İçerik açısından demiyorum, görüntü açısından diyorum. Yani okuma hazzı olsun, kalitesi olsun gerçekten mükemmel. Ve içerdiği sorular çok net. Bakın çok net. Yani sizin ilk başta çözebileceğiniz bir soru bankasıdır. Hemen zor sorulara başlamanız ya da hemen çok detay, çok zor konular altında sorular çözmeniz sizi bu güdülenmişlik düzeyinde artırmaz, daha da azaltır. Düşünsene sürekli yanlış yapıyorsun. Sürekli yanlış yapıyorsun. Yani daha konuları tam olarak içerleyememişsin, özümseyememişsin. Gidiyorsun en zor yayınları çözmeye çalışıyorsun. Hayır, orada bunu yapmamalısın. Bu yüzden Kindergarten'ı alarak arkadaşlar o basit, o yumuşak tarzda birazcık konuların tam detayına girmeden ama gene hafif detaylı bir şekilde ele alarak size sorular sorduğu için Kindergarten'ı öneririm. Bakın ilk olarak çözeceğiniz soru bankası olarak öneririm. Tek başına yetmez. Tek başına yetecek bir soru bankası öner Tufan Hocam dersen ben sana PEGEM öneririm. Ama tekrar söylüyorum, basit düzeyden başla, sonra PEGEM'e geç diyorum. Peki PEGEM'e ben buraya çarpı 2 yazmışım. Neden? Arkadaşlar PEGEM soru bankası gerçekten sorduğu sorularla size bir KPSS hazzı yaşatabilir. Tam bir ÖABT soru konsepti tarzında yazılır sorular. Bu yüzden PEGEM soru bankasını çözerken, hatta burada gördüğünüz tüm soru bankalarını çözerken hemen üstünü işaretlemeyin. İlk önce okuyun, boş bir kağıdı işaretleyin. Aradan 2 ay, 3 ay geçsin, sonra tekrar çözün üstüne. Yani bir soru bankasını 2 kere çözün. Hem size daha çok bilgi aktarır hem de sizin ekonomik olarak tasarruf yapmanızı sağlar. Bu yüzden buraya çarpı 2 yazdım. PEGEM'i kesinlikle 2 kere çözmeniz. Peki Kindergarten'dan basit düzeyde başladık. PEGEM'le pekiştirdik. Ardından arkadaşlar PYD ve saklambaç ikisi de olabilir. Saklambaç biraz kalındır ebat olarak ama içerdiği sorular yani size kesinlikle bilgiyi öğretir. Kesinlikle yani %100 öğretmez. Yani böyle bir şey yok. Yani kesinlikle öğretir dediğim sürekli soruları arka arkaya sorduğu için yani artık bilmeme şansınız azalıyor yani öyle söyleyeyim. Şu an tam toparlayamadım belki ama saklambaç size bunu yapabilir. Çünkü fazla soru sormuşlar ve sürekli tekrarlıyor soruları. O yüzden size öğretme aşamasında yeterli olabilecek bir soru bankasıdır. Gelelim ücretsiz videolara. Arkadaşlar konu anlatım kitaplarıyla hani okuyarak anlayamayan olabilir. Çünkü belli başlı örneklere ihtiyacımız olabiliyor bazı dersleri işlerken. O yüzden Atama Lobisi okul öncesi ÖABT derslerinin çoğunu, bakın hepsini demiyorum zaten biliyorsunuz bu sene konular değişecek birazı. Çoğunu işledi. Yani Atama Lobisi'nden ücretsiz bir şekilde girip videolarınızı izleyebilirsiniz. Eğer ben konu anlatımla sadece öğrenemiyorum diyorsan. Ama unutma, sadece Atama Lobisi videolarına ya da herhangi bir video kanalının videolarını izleyerek sen okul öncesi derslerini bitiremezsin. Çünkü yani o videolarda bilmediğim belki bir sürü bilgi bu kitaplarda var. İşte bu yüzden ikisini Aynı anda götür. Yani ilk önce video mu izliyorsun ya da ilk önce ders mi çalışıyorsun bilmem. Ama ilk önce bunu yap da bunu yaptın, sonra da diğerini yap. Arkadaşlar bilginizi pekiştirerek gidin. Merdiven gibi düşünün. Sen konu anlatımla buraya kadar çıkarsın, video ile buraya kadar çıkarsın, soru çözerek de buraya kadar çıkarsın. Yani bu kat mantığıdır. İşte bu yüzden hiçbiri tek başına yetmez. Peki okulun öncesi diye de bir kanal var. Arkadaşlar buradaki hocamız ise belli başlı şifreleme teknikleriyle, belli başlı böyle nasıl diyeyim bilgiyi hatırlayacak tarzda böyle kavramlarla, değişik konseptlerle enteresan bir şekilde videolar anlatmış. Etkili, bizim koçluk yaptığımız arkadaşlarımızın da sürekli ağzında olduğu bir kanaldı. O yüzden okulun öncesi kanalına da bir bakın derim. Bunlar ücretsiz video kanallarımız. Bir de çok sıklıkla sorulan bazı sorular var. Hocam hangi uzaktan eğitim almalıyım? Ben uzaktan eğitim alacağım. Böyle bir furya başladı nedense bu sene. Anlayamadığım bir şekilde. Ben de biraz araştırdım arkadaşlar. Öğrencilerden, onların arkadaşlarından duyduğum kadarıyla. Bakın önermiyorum. Sadece arkadaşlarımızdan duyduğu kadarıyla anlatacağım size. 3 tane öneri verdiler. Atama lobisi bu sene başlayacakmış ama işledikleri ücretsiz videolarla, yani YouTube kanalındaki videolarla gerçekten faydalı olabilmişler, soru tutturmuşlar diye duydum. Bu yüzden atama lobisini de buraya ekledim. Ama Aytaç Hoca diye bir hocamız var. Aytaç Hoca'yı genellikle herkes söyledi. Arkadaşlar onun kursuna gidenlerin ilk yüzde ya da işte atama kontenjanında olabildiklerini söylediler. Ya da TKM. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Önermiyorum. Referans olarak almayın ama bizim koçluk yaptığımız arkadaşlarımızın ya da onların çevresindeki arkadaşların önerdiği 3 ismi yazdım ben buraya. Uzaktan eğitim almak istiyorsanız bir bu üçüne bakın derim. Peki gelelim son aşamamıza. Fark ettiyseniz onu yazmadım. Ne o? Denemeler. Arkadaşlar şuraya deneme yazıyorum. Ve diyorum ki sen KPSS'yi kazanmak mı istiyorsun? Sana bu kazandıracak. Sana bu kazandıracak. Arkadaşlar sen deneme çözmezsen olmaz. Olmaz. Hani şöyle bir mantık vardır. Konular bitmeden deneme çözmemeliyim. Yani mantıklı olabilir. Hiç bilmiyorsan, hiç duymadığın şeylerse mantıklı olabilir. Ama ben örnek veriyorum Eylül ayında başlamışsan Aralık ayında haftada bir ya da haftada iki deneme çözmeye başlamanı öneriyorum. Neden biliyor musun? Hem konulara aşinalık kazandırır sana. Çünkü o konuya gelmemişsindir. Örnek veriyorum işte yaratıcılık ya da örnek veriyorum drama. Drama dersinin konularına daha gelmemişsindir. Ama denemelerde gördükçe sen ne yapıyorsun? O bilgiye bir aşinalık kazanıyorsun. İşte deneme sana bunu kazandırabilir.
İlk etapta çözdüğün denemelerin üstüne işaretlemiyorsun. Tekrar söylüyorum. Üstüne işaretlemiyorsun. Aynısını soru bankasında da söylemiştim. Bunlar senin daha çok soru çözmen için. Yani hani ben sana dedim ya bol soru çöz ki KPSS'yi kazan. İşte bunlar sana onu kazandıracak. Sen denemeyi böyle haftada bir iki çözmeye başla. Eksik olduğun konuları istersen not tut, istersen tutma. Çünkü oraya gelmedim diyebilirsin. Ama denemeye Eylül'de başladıysan hocam kesinlikle Aralık ayında başlamalısın. Çünkü deneme bu işin sırrıdır. Bunlar sana konuyu öğretir. Bu sana konuyu pekiştirir. Bu sana soru çözdürür. KPSS'de başarılı olmanı sağlar. Unutma, deneme bu işin anahtarıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Unutmayın, bunların hiçbirisi tek başına yeterli değil. Eğer sen KPSS'de başarılı olmayı kafana koyduysan hocam, bu tahtada gördüğün her kesimi tek tek yapman lazım. Konuyu çalıştın mı? Üzerine video izle. Videoyu izledin mi? Üzerine soru çöz. Sorunu çözdün mü? Üzerine denemeni çöz. Arkadaşlar bunların hepsini isteyerek, severek, dünyanın en güzel şeyleriymiş gibi düşünerek yapın. Bunları isteyerek yapın ki siz bu işi başarın. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.